Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 25 Kasım Cuma İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya programımızı birazcık erken attık sevgili dostlar. Herkes faydalansın diye. Evet, şimdi İzmir koşularımıza geçeceğiz. İzmir'de de 7 koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Yine güzel bir program. Bakalım inşallah yine güzel bir sunum yaparız. Hep beraber kazanırız. Evet, bugün İzmir'i tutturmuş olduk. Bankomuzda son ayaktaydı. İki nolu safkanımız Ali Yıldız'da. Onu da getirdik. Zaten ben güvendiğim bankoları ya altılı ganyanımızın başında da atıyorum, sonunda da atıyorum. Yani çünkü güvendiğim safkanları ben sizlere ön plana veriyorum. Bankomda zaten İzmir'in son ayağındaydı. Ve de 313 TL gibi güzel bir ikramiye verdi. Yani ufak da olsa tutturmuş olduk sevgili dostlar. Mühim olan tutturmak zaten. Yani 6. koşuda bir numara gelmiş olsa herhalde 700-800 lira alacaktık. Tabii ki bunun akabinde 5'lisi olsun, 4'lüsü olsun, 7'li piyasa olsun, 4 misli bulduk. 4'lü ganyan çok iyi para verdi, 51 lira. Hele ikinci üçlü ganyan 19 lira verdi. Çok güzel ikramiye. 10 misli onu bulduk. 4 misli dörtlü ganyan, 1 misli beşli ganyan. Yani totale vurduğumuz zaman 900-950 TL gibi bir kazanç duruma geçtik sevgili dostlar. Bakalım inşallah Antalya'da başlar. Devam ederiz. Sonra da akşam da İzmir koşularımız var. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Hatırlatmamızı yaptıktan sonra bulan arkadaşlara da hepsine tebrik edelim. Güle güle harcasınlar. Yarına yani kupon şeyimiz çıktı. Yarına harçlığımız çıktı diyelim. Evet, 7 koşulu bir programımız bizleri bekliyor. 7 piyasamız saatlerimiz 18.30'u gösteren 3 yaşlı Arapların bir maiden koşusu 1200 metre kuma çıkacaklar. Evet, koşuya bakıldığı zaman yani burada iki safkan yeterli gibi duruyor. Yani mesafenin kısa oluşu iki nolu Baydoğan Hüseyin Şimşek'le, çünkü ayağına seri bir safkan kaçıp bitirmeye çalışacak. 8 nolu Aktaş anısı, yani bu da koşuyu süratlendirmeye çalışacaktır. Ama burada iki safkan yeterli gibi görünüyor. 5 nolu Lupo, Ali Yıldız'da ve de 6 nolu Özgün Efsanesi. O da Müslüm Baylan'la yeterli olacak bir 7'li plası için. 5-6 benim bu koşudaki iki safkan yeterlidir 7'li plası için.
Evet, ikinci koşumuz altılı ganyanımız burada start handikap 16 dişilere mahsus bir koşu, 2000 metre kumda mücadele verecek 9 safkanımız yer alacak. Evet, burada bakıldığı zaman uçsuz bucaksız Hüseyin Şimşek'le gözüme çarpan ilk safkan yaptığı son koşusuna bayıldım. 1400'e çok başarılı bir koşu çıkarttı. Kuyuna Karca da vardı o zaman. Onu da geçme başarısı gösterdi. Şimdi mesafenin uzun oluşu birazcık ben tereddüt yaşadım sevgili dostlar. Yani uçsuz bucaksız bakıldığı zaman önlerde yine kaçacak, tempo verecek. 5 nolu Lady İrem Kadir Tokaçoğlu'yla yani önlerde tempo yapmaya çalışacaktır. Ama yine de ben uçsuz bucaksızın Hüseyin Şimşek'le etkili koşmasını bekliyorum. İlk tercihim 2. İkinci atım 3 nolu Mitra diyeceğiz. O da Mertcan Çelik'le yaptığı son yedincilik kesinlikle ihmal edilmeyecek bir safkan. Bursa'da 2100'de yaptığı yedinciliği Kocaeli'de üst üste kazandı. Yani İzmir pistinde de iyi koşular çıkartan bir safkanımız. 3'le ihmal etmeyeceğiz. Sonradan 4 nolu Kuytucaklı. O da sonları gerçekten etkili gelen bir safkanımız. Mutlaka değerlendireceğiz. 4'ü de es geçmeyeceğiz sevgili dostlar. Sonradan 5 nolu Lady İrem bomba bir isim. Kadir Tokaçoğlu'yla çim yarışından sonra tekrar kum piste çıkacak. Dikkat. 6 nolu Kuyuna Karca ve de 7 nolu safkanımız Ali Yıldız'da bir şans vermemiz doğru olacaktır. O da son koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Şartlı 4'ü 1600'de Ali Yıldız'da yine etkili koşacaktır. Yani burada zor bir koşu. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 şeklinde oluştu. Benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde olacak sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımız ikinci ayağa, beşli ganyanımız burada startta şartlı 5 dişilere mahsus bir koşu, 1600 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımız yer alacak. Evet, burada yarış birazcık tempoya binecek gibi görünüyor. 2 nolu Zekoş, sonra 4 nolu Arzu, 6 nolu Keleppe ve de 8 nolu Mehir abla. Yani bunlar birazcık yarışı bayağı bir süratlendireceklerdir sevgili dostlar. Yani burada Arzu, burada Ekürüs var 11 nolu safkanımızda. O da yaptığı son 1600'ü çok başarılı bir koşu çıkarttı. Kazanmasını bilmişti Alperen Oluk'la, Ahmet Oluk'la pardon arkadaşlar. Yani Arzu yine ön grubu yormaya çalışacaktır. Ekürüsüne yardımcı olacaktır. 11 nolu safkanımız Hanımeli benim Ahmet Oluk'la yine ilk tercihim olacak. İkinci atım 7 nolu Kral Tacı Kadir Tokaçoğlu 3'te 3, 3'te 2 yaptılar. İzmir pistinde gerçekten üst üste kazandı. İlk yarışında güzel bir ikincilik Kocaeli'de, İzmir'e gelince çok farklı koşmaya başladı. Bu mesafe şartlı 3'ü kazanan bir safkanımız Mehir ablayı da geçme başarısı göstermişti o koşuda. 7'yi eksik etmeyeceğiz. Sonra bir nolu Güzel Muğlalı mutlaka kuponlarımızı olmazsa olmazlardan olacak sevgili dostlar. Ve de 8 nolu Mehir abla diyeceğiz Cem Altun'la.
Evet, 11, 7, 1 ve 8 şeklinde oluştu buradaki sıralamamız. Evet, dördüncü koşumuz şartlı 3 yamak 1. 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kuma çıkacak. 8 safkanımız burada koşuya kayıtlı. Yani burada bakıldığı zaman King Ova 8 nolu safkanımız. Yani İbrahim Sefa Söğüt'le start alacak. Yani grubun çok kaliteli bir ismi. Çok önde tuttuğum bir safkan ama yamak bir oluşu birazcık yarışı güçlendiriyor. Üstündeki apranti arkadaşımız bakalım nasıl bir sonuçla elde edecek King Ova'yla. Ama yine de güveneceğiz. İlk tercihim benim King Ova olacak. 8 nolu safkanımız. Sonra 1 nolu Kafkas Bey'i mutlaka değerlendireceğiz sevgili dostlar. Sonradan 2 nolu Tevazu, 3 nolu Zaldır, 4 nolu safkanımız. O da apranti arkadaşımız 9 kere Mahsun Aktaş'la 9 kere start aldı. İkisini kazandılar. Çok sürpriz bir isim, dikkat. Ve de 5 nolu Turamhan diyeceğiz. Ali Berk Metin'le start alıyor o da. İkinci kez, yani zor bir koşu bizleri bekliyor. 8, 1, 2, 3, 4, 5 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, 5. koşumuz Tufan koşusu. 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kuma çıkacak. Kısa vade 6 bir mücadele, 7 safkanımız yer alıyor. Evet, benim burada banko ismim o da 5 nolu Bombacan olacak Nevzat Avcı'yla. Safkan'ı da çok çok iyi tanıyor. 19 kere beraber start alıp 5'ini kazandı. Muzaffer abimize de buradan Allah rahmet eylesin diyelim. Hayati Can abimizin safkanları kardeş canında biliyorsunuz sahipleri sevgili dostlar, böyle hatırlayan arkadaşlarımız olabilir. Evet, Bombacan yani ben burada koşuyu çok çok önde tutuyorum. Koşuyu kazanmasını bekliyorum. 5 nolu Bombacan benim yarın için banko ismim olacak. Evet, 6. koşumuza geçelim. Bir maiden satış koşusu. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kuma çıkacak 10 safkanımız burada kayıtlı sevgili dostlar. İşte burada aslında bir tane daha banko adayım olacak ama yani mesafenin kısa oluşu. Geçen yarışında sizlere üstüne basa basa önerdiğim bir tane safkan var. Kerkük sevgili dostlar, Halil Kaplan'la start almıştı. Yarışı neredeyse tam kazanacak dediğim anda Hızlı Er Onur Yıldız'a çok başarılı bir koşu sergiledi. Kerkük'ü mağlup etmesini bilmişti sonlarda. Şimdi mesafe kısaldı. Aslında bu Kerkük bu grubun atı değil gibi düşünüyorum ben. Tabii ki yanılabiliriz ama Kerkük mesafe biraz daha olacak. Yine 1600 olmuş veya 1400 olmuş olsaydı yine bir şey demeyecektim. Çünkü yarış burada tempoya binecek. 4 nolu Mütercim yarışı bayağı süratlendirecek. 5 nolu Oğlum Enver olsun. 7 nolu Altın Yol. Yani bunlar bayağı süratlendirecek. Kerkük biraz geride takip edip mesafe kısa Bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. Ama yine de ben 3 nolu Kerkük diyeceğim. İlk tercihim sevgili dostlar. Buna da yani ciddi rakip kim olabilir? Altınoğlu Turgay Bey'im. O da Görkem Özçelik'le olabilir. Antalya'da yaptığı 1600 metre kumunda bir üçüncülük elde etti. Bekir Mert Mırık da şimdi İzmir pistine tekrar geri dönen Turgay Bey'im olabilir. Bir turbo orijini Kerkük'e ciddi rakiptir. 3-6 ben burada yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ilave yapma unutmayalım. Evet, 7. koşu şartlı 4. Dişiler ama 4 yaş Araplar 1600 metre kuma çıkıyor. 14 safkanımız yer alacak. Evet, burada bir iki bir şeyden bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Yani burada 12 nolu son Eylül'den bahsedeceğim. Atakan Cem Dağdevren'le start alacak. Bu safkan Baba Mevlüt gibi iyi bir orijine sahip.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abim, buyur.
Abi bir tane son silah yapayım. Temassız var. Şaka bir sana. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar. Yani 12 nolu son Eylül'den bahsediyor. Atakan Cem Dağdevren'de ikinci kez buluştu. Bu safkan sevgili dostlar yarış hayatını İzmir'de başladı. İki koşu gördü. Ondan sonra bir araya girdi. Aradan sonra bir koşu gördü. 12 Kasım'da Cumartesi günü 1900 metre çime çıktı. Bir koşu gösterdiler bu safkana. Aslında çok çok kaliteli bir safkan sevgili dostlar. Burada İzmir'de yaptığı 1600 metre kumunda bu mesafede Meltem Rüzgar'ınla start almıştı. 18 Eylül 2021'de sevgili dostlar. Meltem Rüzgar'ı o gün kafaya aldı, çıktı. Yani burada da aynı safkan, yani 4 nolu safkanımızdan bahsediyorum. Çıktı, kafaya aldı. Kimseyi de yanına yaklaştırmadı. Yani burada 12 nolu son Eylül mutlaka ve mutlaka kuponlarımızda olacak sevgili dostlar. 12 nolu safkanımız benim ilk tercihim. İkinci atım 4 nolu Meltem Rüzgarı. Eğer yarışı çalmaya çalışacaktı ama burada ona da rakip var. Yani temposunu bozacak bir safkan, o da 13 nolu Süvari Kızım olacak. 13 nolu safkanımız da ayağına çok seri bir safkan. Yani burada Muhammed Burhan Öncel'le 5 kere start aldı. Bu safkan 50 kilo ile start alıyor. Demirdöven temsilcisi, yani orijin de çok güçlü. Yani ben liderliği alacağım derse Meltem Rüzgarı ona ayak uydurursa kendini bayağı bir yıpratır.
Dikkat diyeceğim. İkinci tercihim 4 nolu Meltem Rüzgarı olacak. Sonradan 3 nolu Acarsu, 1 nolu Sembol Tay olacak sevgili dostlar. Yani burada benim sıralamam 12 başta olmak üzere kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. 4, 3, 1, pardon arkadaşlar, bir safkanımız daha var. O da 8 nolu safkanımız Onur Yıldız'da. Bunu da değerlendireceğim kuponumda. Sıralamamı tekrar ediyorum. 12, 4, 3, 1 ve 8 şeklinde oluştu İzmir programımız bu şekilde sevgili dostlar. Evet, her iki program için herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Bir tane banko adayımız var. Onda güvendiğimiz banko adayımız. Eğer Kerkük mesafe yine 1600 veya 1400 bile olsa onda banko değerlendim. İki banko ile girecektim ama maalesef bir banko bize de yetecektir. Güzel bir program. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Videomun altında bulunan beğen butonuna da basmayı unutmazsanız bana destek vermenizi bekliyorum sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Herkese bol şanslar. Hayırlı cumalar.